Evet, sesimiz var. Günaydın herkese. Haftanın dördüncü işlem gününe geldik. Bugün Merkez Bankamızın bir toplantısı var. İki toplantısı daha kalıyor. Her ay gerçekleştirdiği toplantılar içerisinde. Son iki toplantıda 100 baz puanlık faiz indirimleri geldi. Bugün de aslında hem bizim kurumumuzun yaptığı hem bizden talep edilen anketlerde <clears throat> 100 baz puanlık bir indirim daha olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Bizim anketimizde %70'lik bir beklenti hakim. 100 baz puan indirim olacak diye. Yurt dışına baktığımızda aslında Amerika'da hala yüksek bir ekonomik aktivite, yüksek bir enflasyon. Son iki günde gerilen verilerde hem İngiltere'de hem Avrupa'da, Almanya'da, yani Avrupa'nın içerisinde lokomotif bir ülke olarak enflasyonun yüksek kalmaya devam ettiğini görüyoruz.
Biraz dolar baskısı devam ediyor. Tahvillerdeki yükseliş devam ediyor. Bugün Amerika'dan hem öncü göstergeleri hem işte haftalık işsizlik başvurularını, Philadelphia Fed aktivite endeksi gibi aslında öncü göstergeler ekonomi tarafında bize bilgi verebilecek bu göstergelerin açıklanacağı bir takvim de var. Yarın biraz daha sakin bir veri akışı bizi bekliyor olacak. Fed'in toplantısında 1-2 Kasım'da, yani 2 Kasım akşamı açıklanacağını da söyleyelim. Hemen piyasalara geçelim. Özellikle terminalde borsalara baktığımızda dünkü kapanışların negatif yurt dışında olduğunu, bugün Uzak Doğu'nun da negatif olduğunu görüyoruz açıkçası. Vadeli tarafta da biraz daha işler dünkü kapanışlara göre, yani kırmızıların <clears throat> yine kırmızı veya yeşile doğru döndüğü ama zaten işte aşağıda açık olan piyasalar Uzak Doğu'nun negatif seyrettiği biraz daha yatay vadelilerle birlikte olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Burada tabii özellikle tahvil faizlerindeki yüksek seyir, bizim baktığımız hani 10 yıllık Amerikan tahvillerinde 4.14'leri gördüm dün. Şu an 4.12'lerde seyretmeye devam ediyor. Bizim ülke risk primimiz çok borsamızla alakalı değil. Genelde olabilir ama şu an başka dinamikler var borsa içerisinde. 738 seviyelerinde, yani o da 700'lerin üzerinde durmaya devam ettiğini söyleyelim. Oradan hemen bir şeye geçelim. En azından sizler belki takip ettiğiniz hisseleri yazarken para birimlerinin değişimlerine geçelim. Şöyle bakayım, doğru tarafta mıyım? Evet. Kur tarafında evet, bugün de bir faiz indirimi olursa yaklaşık 16 gündür devam ettiğimiz şu 18.50 18.60 aralığı yukarı doğru geçilebilir. Geçildikten sonra ne kadar bu 18.60-75 aralığında mı olacak kapanışı, yoksa tekrar belli bir müdahaleyle diyelim. Çünkü normal şartlarda hani öyle ya da böyle biraz daha kurun yükselmesi gerekiyor faizler indiğinde. En azından para biriminin değer kaybetmesi gerekiyor, öyle diyelim. Güçlü de bir dolar endeksi var ya da Amerikan doları var. Dolayısıyla 18.60'ın üstüne bir geçişler olabilir şu günlerde olduğu gibi. Ama kalıcılık 18.60'ın üstünde olursa yeni bandımız 18.60-18.70 olacaktır gibi duruyor.
Paritede hala bir böyle net toparlanma eğilimi yok ama gelen yani Amerikan tahvili yükseliyor, Amerikan doları yükseliyor, borsalarda biraz risk iştahında azalış hakim. Ama buna rağmen parite biraz daha böyle 97'nin üzerinde tutunmaya çalışıyorsa 1-2 Kasım toplantısı FED'den sonra nerelerde olabileceğini iyi dikkat etmek lazım. Yani aşağıda bir 96-70'imiz var. İşte daha önce konuştuğumuz 95-50'ler var. Ama burada 98-50'nin üzerinde bir kalıcılıkla şu trendin geçilmesi esas yukarı doğru hareketi hızlandırabilir. O zamana kadar bugün de aslında 97-50, 98-30 arasında bir parite bekleyebiliriz. Altın keza yine 1620'lere doğru bir geri çekildi. Yani baskılanıyor hem dolar endeksinden hem de tahvil faizlerinin yüksekliğinden. Fed baskısını görmeye devam ediyoruz ama çok uzun süredir bunu görüyoruz. Dolayısıyla şöyle haftalıkta baktığımızda yani bu 1607-1608 buralarda çok dikleşen de bir haftalık çizgisi de var. Eğer 1600'leri aşağı kırmayacaksa burada zaman zaman yılın geri kalanında da yukarı doğru bir hareket beklenebilir. Yani Kasım, Şubat genelde altının daha iyi olduğu dönemler. Burada tekrar belki şu an biraz uzak bir ihtimal gibi geliyor ama yani böyle 1800-1850 aralığına doğru bir yükseliş beklenebilir. Ama şimdilik görüntü itibariyle tabii ki çok yatay aşağı doğru baskılanan bir altın görüyoruz. Dolayısıyla bugün içinde 1620-1640 aralığında hareket makul gelebilir. Gram altın bizim klasik destek seviyesi 970'e o da değdi. 970'in altı bizim havuz dediğimiz bölge, yani 950-970 arası. Efendime söyleyeyim, kur biraz yükselirken ons altındaki geri çekilmeler bence altını buralarda tutacaktır. Yani 950-970 aralığı aslında önümüzdeki 3-4 ay içinde belki ons altındaki bir yükseliş beklentiniz varsa iyi bir alış denemesi bölgesi olabilir. 200 günlüğünde hala 925 seviyelerinde oldu ama tabii burada zamanla yukarı doğru gidip o da 950'lere yaklaşacağı bir dönem olacağını tahmin ediyoruz. Bugün içinde 970-980 aralığında bir gram altın beklemek çok şey olmaz, sürpriz olmaz. Petrolde bir geri dönüş oldu. Yani bu 88 dolarlara geldikten sonra bu üçgenin de dışında kalan petrol aslına bakarsanız biraz daha kendini yukarıya doğru atmaya çalışıyor. Bir ufak tepki daha veriyor. O tepki de bana kalırsa şimdilik hani sınırlı kalacak gibi gözüküyor. Nereye kadar olabilir? Hani o tepkinin şeyi 200 günlük ortalamaya kadar olabilir. O da aşağı yukarı şu kırmızı çizgi bir şurası işte 93-94 dolar seviyeleri. Orası geçilirse de tekrar 96-97'ye doğru, 50 günlük ortalamaya doğru şu bölgeye doğru yükseliş devam edebilir. Ama burada tutunamazsa, yani özellikle 91.50'nin üzerinde önümüzdeki dönem, bu sefer tekrar geri çekilmeyi 86.50'ye doğru görürüz ama herhalde tahmin ediyorum bugün bu şeyi tamamlayıp 94'lü seviyelere doğru bir geçiş düşünecektir. Gümüş de çok diplerde, yani hani şöyle baktığımızda ona da haftalık hani kendi daha önceki fiyatlamaları içerisinde de yani neredeyse 15 dolarlar falan var dip seviyelerde. Dolayısıyla 18 dolarlara yakın. O açıdan baktığımızda bir nebze ufak trendin altında kalsa, hatta yukarıdan gelen trendin de hala altında kalsa bile hani haftalıkta 18 dolar, altta 17.40 önemli gözüküyor şimdilik. Dolayısıyla 18'i şimdilik kırmasını beklemiyoruz. Ama yükselişin devamı için mutlaka bu trendin üstünde 19 dolarların üstüne geçmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Dolar endeksi çok kritik, işte dün de konuştuk, 112 efendime söyleyeyim 80-90'lara tekrar geldi. Bu çizgi önemli olacak önümüzdeki dönem. Yani bir 113'lere doğru kadar gidip ondan sonra FED toplantısı sonrası geri mi çekilecek, 113'lerin üstünde bir zirve daha mı yapacak? Bence o net bir şekilde belli olur ama burada bir yataylaşma da zirvede olduğunu söylememiz gerekiyor. Buradan dönüp sterlin dolara baktığımızda o siyasi gerçekleşmelerin 50 günlük ortalamasının üstüne bırakmadığını görüyoruz. Yani 1.14 civarları, 1.14-25'ler şimdilik ama önümüzdeki dönem 1.14 olacaktır. Dolayısıyla 1.14'ün üstüne geçemeyen bir sterlin dolar var. 1.11.50 aşağıda, 1.13 yukarıda. Karar vermekte zorlanan bir durum içerisinde. 1.11.50 aşağı kırılırsa zaten tekrar 1.0950'ler görülebilir ama ben bir süre daha burada o da FED toplantısını bekleyeceğini düşünüyorum. İşte S&P'nin günlük grafiği ne kadar zorlandığı, ne kadar az tepki verdiğini hep birlikte görebiliyoruz. Bizim dışarıya karşı korelasyonumuz da şimdilik kaybolmuş gibi gözüküyor. 3650 L diyelim kabaca 3810, 3650 aşağı kırılması şurada biriken 3585'lere doğru da bizi getirebilir. Şimdi DAX'ta yani çok benzer, kendi 200 pardon 50 günlüğünün de altına dün geçti. Yükselişi tam da zirve bölgesi işte 13 binlere doğru olsa da bu trendi kıramadığını görüyoruz. Yani bugün bakacağımız yer 12.735. Bunun altında kalması DAX'ta kısa vadede bir 12.600'ler, 590'lar üzerinde kalması da yeniden 13.000 ya da 12.950 direnç bölgesine doğru olabilir diyebiliriz. Gelelim borsamıza. Borsada dün konuştuğumuz, dün ya da evvelsi gün konuştuğumuz işte trend Fibo düzeltmesi 3900'lerde, bankacılıkla birlikteki biraz sonra bakacağız. Burası geçilirse aslında hedefimiz yeni zirve olarak 4400'ler olacaktır diye düşünüyorum. Geçilememesi durumunda da artık aralığımız 3700-3900 olur. Dün iyi bir kapanış oldu. Özellikle bankacılık tarafında, hemen oraya da bakalım. Dün bir kritik efendim destek şeyimiz vardı. Pardon, direnç bölgemiz vardı bankacılıkta. 3900 civarı, o da endekse benzeyen. Onun üzerinde de bir kapanış geldi. 3994. Dolayısıyla buradan aynı bazı banka hisselerinde olduğu gibi yoluna 4500 ve üstüne doğru da devam etme isteği olabilir. Hacim artmış. Yani bir hisse olsa buradan yavaş yavaş yoluna devam edip Jack diye bakabiliriz. Tabii bugünkü Merkez Bankası toplantısı bu konuda karar vermek için de önemli olacak. Ayan Alarko Ömer Bey, o zaman hemen Alarko diyelim. Buradan kapatalım. Şöyle Ayan Alarko'ya bakayım. Bir de sınai göstereyim. Hafif sakin bir gün olduğu için şöyle bir sınai endekse de bakalım. Orada da en azından fena bir, evet gördüğünüz gibi güzel bir trendimiz var. Hala bankacılıktan çok net ayrışan bir neredeyse %50, yani 6000'e 4000 gibi devam eden bir sürecimiz var. Aselsan'ın bilançosu geldi dün akşam. Dolayısıyla bilançolar sonrası kar satışları gelebileceğini lütfen unutmayalım. Hissenin fiyatının bilanço öncesinde geldiği yere göre değerlendirilmesinde fayda var. Ayen'i dün konuşmuştuk. Çok sert yükselen ve düşen, işte mesela dün ODAŞ gibi son birkaç gün hisseler olabilir. O açıdan ben AYN'de 27.57 Ya da 56. Şu kırmızı çizgiyi önemsiyorum. Altında kalırsa bu trend çizgisine bakmanız gerekecek. 27.56'nın üstünde bir kapanış yukarı şeyi devam ettirebilir. Ama şurada gördüğünüz indikatörler CCI'de, momentumda hacim yükselse de aşağı doğru bir görüntü veriyor. Yani bu şimdilik teknik olarak çok güzel bir durum değil. 20 günlük ortalaması 27.83'te, 50 günlük ortalaması 25.60'da, yani şurada aslında 27.83 üstünde altında kalmasına da bakılması daha uygun gibi duruyor. Dolayısıyla hani şu anda takip et, belli seviyeler kırılması durumunda daha aşağı seviyeler bekle veya işte 20 günlüğün üstündeyse yoluna devam edecek gibi bir IN analizi yapılabilir. Tabi burada para girişi çıkışı, borsanın durumu, borsadaki diğer enerji şirketlerin durumuna da bakmak lazım. Şimdi Alarko'da da kritik bir yere gelmişiz. Burada baktığımızda aşağı yukarı 64 seviyesi, 63.98 ama 64 şurası. 64'ün yani buraya bir trend çizgisi çizmişiz eskiden. Kalsın o. Çünkü o bizi şurada 60'larda destekleyecek. Hacim düşmüş. İndikatörler biraz hoş olmamış, yani şu yükseliş ve ikili tepe yapması kaynaklı. Dolayısıyla biraz dikkat etmek lazım. Evet, güzel, beğendiğimiz de bir şirketti bizim de yılbaşında model portföyümüze eklediğimiz, sonra çıkardığımız. 64'ün altında bir ufak şurada 20 günlük şey desteği var, 62.40. Sonrasında belki bu trende doğru 60'lara doğru geri çekilebilir. Burada da bilanço beklentisi vesaire var ama şu anki tekniği 64'ün takip edilmesine yönelik ikili de bir tepe yapmış. Hani bunun düzeltmesi ne kadar olur? Ona da bir bakmak gerektiğini söyleyebiliriz diyerek şöyle tamamlamaya çalışalım. <coughs> Bakalım başka yazan çizen arkadaşımız var mı? Tamam, güzel, süper. Şöyle yapalım. Merkez Bankası kararı bankacılık tarafını bence karar açıklanana kadar bir yukarı doğru çekecektir. Faiz indirimi bankacılık için pozitif yansıyabilir. Ama sonrasında belki bir kısa vadeli kar satışı gelip tekrar yoluna devam etmek isteyecektir. Ama 3715'in üstünde endeks bilançolarla birlikte yoluna devam etmesi çok muhtemel gözüküyor. Herkese şimdiden bol kazançlar. Görüşmek üzere.